Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda en ucuz Valorant pointlerini oynasın nokta com üzerinden yorumlar kısmından linke tıklayıp alabilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Sarmal bomba yolda.
Evet gençler, şöyle bir şey yapalım. İlk turdan kazandık ama konuşma yapmaktan dolayı şey yapamadım.
Sarmal bomba yolda.
<laughs> Adam vuramadım. Ee, görmüş olduğunuz gibi böyle takılıyoruz arkadaşlar. Killjoy aldık yine.
Oradan rushladı.
A. A'ya smoke geldi.
Geliyorum.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
Mid'de ses duymadım.
Gördüğünüz gibi çok hızlı çekiliyor abi. İnanılmaz hızlı çekiliyor. Helal.
Ayakta kalan
Oha, öyle bir şey yok. yüz altmış bir vurmuşum. Helal be. Bir, bir kardeşimiz B beyaz.
Double door var.
B ne? Kanka bana bayağı sıkıyor bu şu an. Üzdü beni.
On on on.
Kusursuz.
Aa, Acun abi kafam.
Sarmal bomba çıktı.
Yardım.
Burası.
Oturdum mu? Yok.
bir düşman kaldı.
Helal sana.
Yük yok.
Bravo. Bir takipçim istemişti benden beyaz Vandal'la yağmacıyla oynar mısın diye. Ben de oynuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
A.
Umarım hoşunuza gider beyaz Vandal. Açılalım ya. Bak hiç yapmam arkadaşlar normalde. Helal olun. Geliyorum.
Bot dön bot dönüyor.
Killjoy seksen yedi.
Sarmal bomba
Geldi. Vurdum birine.
silindi.
Biri daha var arkasında.
Yeşilin arkasındaydı hemen.
Helal be. Altı canını aldı adam.
Spike yerleştirildi.
Good.
Oy.
Gözcü yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tarek gitti.
Ya ne yapayım orada amına koyayım ya.
Koşarak.
Ultim var ama
Aldım oğlum bunu. Aldım lan.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
What the fuck? What the fuck was that? Alamadım aga. <laughs> Double door var. Beni şimdi tabanca zannedecekler abi. Nasıl güzel yemliyorum ama. Yakınım var.
Dikkat dikkat. Fişi çekildi.
Mal. Mal.
Bir düşman.
Mal. Eksi elli.
Beni izle, beni izle.
Double door onu.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Adamlar Eko C'ye koşuyorlar.
Sarmal bomba yol. Sar sarmal bomba çıktı.
bin yüz pingim var.
Koşuyorlar lan.
Geliyor. Buldum.
Geldi.
Ah, gitti taret.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Ha buradaymış oğlum, saçmalama.
Lan kaçamıyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Kör dövüşü.
Oğlum öldü diye bıraktım. Öldü diye bıraktım oğlum ben.
Helal oğlum. Arkadaşlar tareti her tur farklı yerlere koyuyorum. Dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Şöyle koyacağım bu sefer de.
Taret.
Kanka senin çok paran var oğlum, bana alsana.
Çünkü şöyle bir durum var aga.
Alarm botu çıktı.
Arkadaşlar.
Sarmal bomba yolda.
Eğer sürekli aynı yere taret koyarsanız adam oraya smoke atar.
Sarmal bomba yolda.
Oradan rahat rahat koşar geçer falan. Uzun yok beyler.
Taret
Ultisi var bizim adamın. Seni kaldırırız. Bomba attı. Yakın var. Bunu kaldırırız biz sana, gel. Ulti basacağım.
Spike yerleştirildi.
Geri sayım başladı.
Biri yukarıda T P attı.
Aldım birini. Biri daha var. Helal oğlum be. Bu kadar basit kanka ya. Elinize sağlık. Yakın var. Kanka benim için mi açtın bunu?
A var, A var. A geliyorlar.
Long var bir tane. Helal sana. Long var bir tane.
Silah alsana.
Bir düşman kaldı.
S'de S'de. Şurada şurada şurada. Ben çözüyorum. Koruyun beni. Koru kanka. Korumaya devam et.
yüz sekiz ya.
Helal oğlum.
Ucuzcu.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Şöyle şunu atalım.
Sarmal bomba yolda.
Şöyle şunu attık mı aga? Var uzun.
Mid'de var.
Düşman görüldü.
Helal, double door var.
Mid'de var benim.
Double door görüş.
Hayırdır la?
Double door rush.
Ah, gitti taret.
Double door giriyor. Spike burada. Hey, alayı burada.
doksan altı vurdum sobaya.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Yakın var yakın. Helal. C içi.
Tam karşı.
Helal. Evet arkadaşlar on bir tane kill, sekiz tane asist. sekiz tane asist ne lan?
Longa şimdi bilene wow.
Dolduruyorum.
Yavaş. İyi koşuyoruz abi o zaman. Abi Fatih Ghost ne güzel kostümsün be kankam be. Dur. Arkada. Sage heal.
Dolduruyorum.
Andayım.
Kırdım.
Düşman görüldü. Gözcü yerleştirildi.
Yakın var. O ne lan, H S yedim. Sage heal'laman lazım.
Yük yok. Alarm botu.
Köşede köşede. Vurdum. Helal. Spectre alacağım. Aldım.
Ben ne dedim?
Alamadım. Guardian aldım.
Deagle'a headshot
Bu ne la? Phoenix ulti. Phoenix ulti al.
Burası.
Helal oğlum.
Kanka Allah'ını seven yardım etsin bana.
Biri gitti.
Geldim geldim. Pardon.
Alarm botu kuruluyor. Tarek gitti.
Bir düşman kaldı.
Vur oğlum ekoları. Neredesin kız? Helal be. Kanka A short'tan bas ultini.
İzleyin teki Ronaldo.
Gördük.
Bak ha.
Aa pikte pikte pikte.
Aldım. Biraz geç kaldım pardon.
Abi.
Ben double door sızıyorum.
Dönüyor.
Double door sızdım. Bir vursam var ya. B var.
Son otuz saniye.
Geri dönüyorlar, geri dönüyorlar.
Kim beyler?
Dön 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 mor dön. Allah bismillah. Bu ne lan böyle? Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun lan sen? Adam mor oldu beyler. Adam morardı.
Sarmal bomba yolda.
Lan oğlum yapma la.
Sarmal bomba çıktı.
Gitti ya.
Geri sayım başladı.
Kanka mor oldun.
Spike kuruldu. Tarek gitti. Sarmal bomba yolda.
İzle.
Sarmal bomba çıktı.
Gördün mü? on dört kill dokuz tane asist aga.
Helal helal.
Eline sağlık. Kazandık. <laughs> Platin'den üçlük atladık. Atladık. Güzel oldu abi. on üçe beş kazandık. Böyle bakacak olursak sonuncu olmadığımız. Oha! on dört kill dokuz tane asistli. Sage izliyorsan sonuncu olmuşsun, kusura bakma ama. <laughs> on dört kill dokuz tane asistli. Güzel bir videoydu. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında. Bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat altıda yeni videoda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Side altı var bir.
Arkamız gelmiyor.
E S yedi. Tamam güzel, aldım onu.
Duvar arkası var.
Aldım birini.
Bey.
Helal oğlum.
Söndü.
Yakın var.
Ha heal var mı?
Fight'ta.
Abi yeşil kutu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeşil kutu.
Bir düşman kaldı.
Bombam var.
Aldım onu.
Helal.
Oy.
Yok oğlum nasıl öyle bomba ya?
Aldım onu. Kanka bana versene can. Ne?
İyileştiriyorum. Eğlenmeye hazır mıyız?
Birini aldım, öldüm.
Şurada.
Aldım birini, kaçıyorum. Beni görmedi Sova.
Aa geliyor galiba.
Çaktım. Daha da kalmadı.
Aldım kanka, adam altımızdaymış ya.
Şey, side abi.
Aldım birini.
Ciao. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Aldım onu da.
Kaç taneydi?
Geliyorum hemen. Aldım trade'ini.
Gel lan. Aldım. Aldım ondan.
Dönüyorum ben de. Ya da ben hadi
Abi.
Side içi var.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Lan
Short'ta.
Ya
Aldım.
Oyun.
Let's go. Geldi kamera short'a.
Bak oraya bizim çocuk bakıyor. İstersen buraya bak. Vuramazsan kaç, ben buradan beni ya. Baitlek yani işte.
Tamam tamam.
Uzun yok. B uzun yok.
Robot sağ. Şu
Ya bot, bot görmesin. Bekle.
Bak, beni görürse kötü olur ama.
Gördüm kanka ben.
Yerleştirildi.
Hemen side altım var.
Tara tara tara.
Aldım.
Helal.
Helal.
Let's go. Let's go. Ben burada giderim abi.
Nice.
Ben burada bırakır giderim.